Bu iki tereyağını da eritelim.
Ve çıtır böreğe geçiyoruz.
Evet.
Geldim. Şimdi bunu bunu eritelim.
Biraz daha derin olursa.
Ee, sığar ama.
Yeter mi?
Aha.
Sığarsa tamam.
Sığar sığar.
Peynirli, tereyağlı çıtır bir börek yapacağız efendim.
Şunu önce eritelim.
yetmiş beş gram eritilmiş tereyağı,
Hepsini atayım mı?
Hepsini al.
iki adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke, yarım yemek e, kaşığı limon suyu, bir tatlı kaşığı tuz. E, aralarında kullanabilmek için ara katları için eritilmiş tereyağı, iç harcı için ise iki yüz elli gram peynir, bir tutam maydanoz, üzeri için yarım su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ. He, üzerine ekstradan ayrı bir sos yapacağız.
Ee, tereyağı zaten eriteceğiz.
Evet.
Tekrar sıvı yağ ekleyip böreğimizin üstüne ekleyeceğiz.
Hmm. Muhteşem. Bu ne ekmeği?
Ee, şimdi ben buraya gelmeden önce e, çocuklara erişte almıştım. Oradaki bayanlar da hani beni takip ettikleri için dediler ki Sevcan Hanım bir hazırlık içerisindesiniz.
Yufka mı?
Nereye gidiyorsunuz? Dedim ki Nermin Hanım'a gidiyorum. Dediler ki Nermin Hanım'a lütfen erişte ekmek götürür müsünüz?
Bu erişte ekmeği mi?
Yok, erişte ayrıydı. Bu da normal tam
Oo.
Bir paketli eriştemiz var.
buğday unuyla yapılmış yufka.
Hanımlar yapmış
Çok
Evet.
elleriyle.
güzel kokuyor. Hmm. Bunda çok güzel börek yapılır.
Yapabilirsiniz.
Vallahi böyle var ya, of çıtır çıtır da olur.
Biz bunu kahvaltılarda peynirlerle yiyoruz, ısıtıyoruz.
Kahvaltıda ısıtıp. Hı hı.
Yani arasına yumurta peynir koyup tavada çevirip de börek
Ne diyor hoca?
Ay çok güzel olur.
yapıyoruz.
Ben de isterim, yaparız.
Güzel oluyor. Evet. Ee, şey, Nermin'e.
Saç ekmeği mi diyor? Hmm. Duymuyorum vallahi.
Ne istedin canım söyle.
Yufka ekmeği.
Böreği neye göre yapacağız? Hangi tepsiye göre?
Ee, veriyorum. Normal fırın tepsisi ister misin? Olur mu?
Ona göre yapacaksak biraz daha yoğurt alabilirim.
Tamam, daha küçüğünü verebilirim.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Daha küçüğü varsa ona göre yoğurdu ayarlayacağım çünkü.
Hanımlar, Malatyalılar.
Şunu vereceğim Sevcan sana.
Çökelekle falan ne güzel olur bu. Tereyağı, çökelek.
Evet.
Yoğurdumuzu koyduk. Yumurtayı kırdık.
Yumurtamızı koyuyoruz. Tüm malzemelerimizi.
Üstüne ayıracak mıyız?
Yo, üstüne sadece ben tereyağı ve sıvı yağ ekleyeceğim.
Ha şey koyduk, sirke.
Hı hı. Tuz koyuyoruz.
Tuzumuzu ilave ediyoruz.
Evet. Hamur kabartma tozu sanırım.
Evet, hamur kabartma tuzumuzu ekledik.
Evet. Limonda biraz daha böreğimiz böyle çıtır olsun diye birkaç damla koyduk.
Limon suyu tabii. Aktifleşti zaten direkt.
Aktifleşti. Ee, sirke de koymuştuk zaten.
Hı hı.
Ben ziyan etmeyeyim.
Oo.
Şunu da alayım.
Süper. Yoğurdumuzu da iyice sıyırdık.
Evet. Biraz da süt.
Sütümüzü... Konuşun Sevcan Hanım, anlatın, susmayın. Ekrandayız, canlı yayında ne kadar sohbet, o kadar muhabbet, o kadar güzellik.
Evet. Ha, anladım.
Hatıra kalacak bunlar.
Evet. Bunu alabilirsem
Evet, onu da vereyim ben size.
bu dışına, bu içine.
Sevcan'cığım bunu rendeledim.
Ekstra onun üstüne demin kalanı.
Tamam, evet. Biraz daha maydanoz oradakini de doğrarsak.
Şöyle karıştıracağım.
Şöyle hepsini harmanladınız. E, limondan ve sirkeden ötürü köpürdü.
Hı hı. Tüm malzemesini koydum. Evet.
Şu an unumuzu yavaş yavaş içerisine ilave ediyoruz.
Hı hı. Bunu çok mayalamaya gerek duymuyor.
Kalmayacak mı?
Yo, öyle hemen pratikte yapabilirsiniz.
Süper. Kaç dakika içerisinde mayalanıyor?
Mayalama işlemi yapmıyoruz. Sadece dinlendirme. Hamuru birazcık dinlendirip tamam, yeterli yani.
Öyle mi? Kabartma tozlu olduğu için. Hı hı.
Evet.
Elden ayrılana dek hamuru toparlayacağız.
Aha, aynen. Hemen toparlayacağım.
Ee, çıtır bir börek yapıyoruz. Mayalama derdi yok. Kabartma tozuyla içerisinde sirkesi, limonu, yumurta sarısı, yoğurdu.
Evet. Sirke. Evet. Aha.
Aslında bakıldığında çok besleyici bir tarif yani.
Hı hı.
Ee, çocuklar hamur işini de seviyor ya. Yapın cumartesi pazara kız.
Evet.
Mis gibi olur.
Ama yiyenler bu böreği çok seviyorlar Nermin Hanım. Yani çıtır çıtır.
Sevmezler mi? Börek sevilmez mi?
Evet.
Kurban oldum. Hep ne başımıza geldiyse börekten geldi. Hamur işinden geldi.
Evet, aynen. <laughs>
Sevilmez mi onlar aşkım?
Evet.
Bak Serpil'e. Ha, sen bana ne anlattın iki ara bir derede? Şimdi bak.
Ne anlattım ki?
Bak. Doktora gitti bu.
Ay ben bunu...
Şahsiyet. Arkadaki şahsiyet ayrı.
Serpil Hanımcığım şunu açabilir misiniz? Size zahmet.
E bir açalım, hemen açalım.
Ben kapattım tabii, sinirlendim birazcık Serpil'e.
Tek şey tekelle açamadım da.
Şimdi izleyicim ne oldu diyecek. İzleyicim diyecek ki ne oldu acaba?
Evet. Evet. Serpil Hanım doktora gitmiş.
Sevcan'ı anlat. Sen de...
Evet. Serpil Hanım doktora gitmiş de biraz şikayetleri var. Ben öğrendim. <laughs>
Ben ona dedim ki yıllarca, Serpil gel kurban oldum, beraber diyet yapalım.
Evet.
Bu kilo sağlığa zararlı. Bak böyle çok sempatiksin, çok güzelsin. Evet yemeği seviyorsun ama bir yerde bu kalp dayanmaz. Bu rutin dayanmaz. Haksız mıymışım?
Haklıymış.
Haklıymışsın.
Azıcık abim kötü çıktı, iyi mi oldu?
Sen boşa terlemiyormuşsun. Yazık Serpil. Bundan sonra diyet yapıyoruz. Hamur işi yemiyoruz Serpil. Ben de yemeyeceğim senin için. Koşmaya başlayacağız. Serpil buraya gelmeden her sabah bir saat burada Beşiktaş'ta koşacağız. Hazır ol. sekizde, dokuzda geliyormuşsun. sekizde ben buraya geleceğim. Her gün seninle koşacağım. Tamam mı Serpil? Ödem suyu yapıyoruz. Bundan sonra sağlıklı besleniyoruz. Salata, sebze, e, öğlen de tavuk, balık, et. Bu kadar.
Ya tamam yapacağım yani, yapacağım artık.
Kalbin kötü çıkmış.
E, tansiyonum da çok kötü çıktı.
Tansiyonun yüksek çıkmış.
Ha.
Ne bekliyorsun Serpil? Ben sensiz ne yapacağım? Nereye gidiyorsun?
Allah vermesin ölürsem üzülür müsün?
Üzülürüm tabii. Helva yapacağız burada yirmi iki
Aa.
Aa, Allah korusun Serpil Hanım.
dondurmalı.
Bak görüyor musun? İrmikli dondurmalı helva yapacağım diyor.
Kimseye yapmam.
Sevcan görüyorsun bak.
Senin için yapacağım. Saçmalama Serpil, nereye gidiyorsun? Daha yolun başındayız.
Daha gidemem ben, ben gençim zaten, Allah vermesin.
Evet, çocuklarımızı evlendireceğiz daha.
Ha, taban torun büyüteceğim daha.
Evet.
Ha, o yüzden kiloya son.
Çok moralim, moralim bozuldu.
Bakın gerçekten her şeyi bir kenara koyun.
İyi dedim.
Dış, fiziksel görüntünüzü de bir kenara koyun. Kilonun sağlığa zararlı olduğu bilimsel olarak kayıtlandı.
Sana da diyor.
<laughs> Halil'e de pas attık. Şimdi kurban olayım, yapmayın. Hani siz e, tabii ki sağlık probleminden ötürü kilo olanlar var, kilo veremeyenler var. Ben bunlara hak veriyorum ama e, kendi vücudunuzu yoracak Serpil gibi mesela her şeyi yemeyin. Olmuyor. O bak kalbinde sıkıntı, yüksek tansiyon. Ben kıyamam ona ya. Çok üzüldüm içeride. Kızdım zaten. Bir yandan mikrofon bana ayaküstü söylüyor ki kızmayayım.
Tamam, biraz da elimdekilerini çıkarmam lazım.
Haksız mıyım Serpil?
Evet haklısın.
Yürüyüş yapacağız. Evet. Her gün bir saat Beşiktaş'ta yürüyüş yapıyoruz. Sekizde hazır ol Serpil.
Dur bakayım cumartesi kardiyolog görsün de ondan sonra yapalım, oldu mu?
Ha, cumartesi de kardiyoloğa gideceğim. Ay maşallah.
Ama neden biliyor musun?
Neden?
Yürürken böyle kalbim ağzımdan kaçıverecek gibi oluyor ya.
Hep o yediğin yağlı yemekler bu yerde tıkadı kalbi. Görüyor musun?
Belki tıkamamıştır Nermin, dur.
İnşallah.
Bakalım.
İnşallah sen.
Birazcık daha alayım.
Ağzına geliyor.
Ay.
Değil mi Sevcancığım?
Evet evet.
Her şeyin fazlası zarar.
Ben elimdeki
Sen şey yap, ben onu
İyi diyorsun da.
çıkarayım.
toparlayayım iki dakikada istersen.
Hı, elini kurtarsın kız.
Aha, elimi kurtarayım dedim de.
Aynen.
Unu o yüzden aldım, yoksa çok katı bir hamur olmayacak.
Evet. Çok katı olmasın. Ben toparlarım.
Aha, yumuşak.
Sen ellerini yıkayayım da daha rahat edersin.
Tamam.
Süper. Evet. Ben bugün bir
Ha, Sevcan bugün Nermin hamura dokunmadı ya. Böyle bir şey oldu.
Ama saten elbise giymişti, yapmayacaktı ama duramadı yine.
Sevcan Hanım'a bir bugün zaten elbise giymişti, yapmayacaktı.
<laughs> O onunla da yapar.
Prensesler gibi takılacaktı. Yok bana prenseslik yok. Serpil'e üzüldüm zaten. Geberteceğim onu. Kıyamam ben ona ya.
Neyse.
Kilo vereceğiz Serpil. Bundan sonra sağlıklı besleneceğiz. Enginar, karnabahar, lahana, brokoli, kereviz.
E ben onları da seviyorum.
Tamam, onları yiyeceğiz sadece gerekirse.
Yani sorun yok ama. Ne yapacağız?
Onları yiyeceğiz sadece gerekirse. Evet efendim, güzel, ele yapışmayan bir hamuru elde edeceğiz. Sonrasında Sevcan Hanım bunu güzelce çıtır hale getirecek.
Aa ya Sevcan.
İçerisinde e, çok enteresan hem limon suyu var, hem sirke var, kabartma tozu var. Hepsiyle üçlü bir şekilde aktifleştirme yaptık. Yoğurt, yumurta. Aslında bunlar böreğin hem kabarmasını sağlayacak hem de çıtır çıtır olmasını sağlayacak ana malzemeleri. Şöyle iyice toparladık. Oldu mu Sevcan Hanımcığım?
Evet evet oldu. Çok güzel oldu.
Mis. Buyurun.
Elinize sağlık.
Rica ederim. Sizin ellerinize sağlık. Ben sadece topladım.
Estağfurullah. Evet.
Hamuru siz yaptınız.
Sevcan bunu bununla karıştırıyor muyum?
Onu en son üzerine kalan tereyağını arasına kullanıp evet evet
Ha tamam. Hı hı. Ellemeyeceğim o zaman ona şimdi.
Evet efendim.
ellemeyelim.
Kaç parçaya böldük?
Dörde böleceğiz.
Dörde böldük.
Ama en sonunda kimse dört katlı yaptığınıza inanamayacak bence.
İki. Hı.
Bu kaç katlı diye soracaklar.
Aa, dört ba- bezeli baklava gibi mi?
Evet. Hı
Ama.
Hmm.
hı, aynen.
Dört bezeli baklava da muhteşem oluyor. Ben e, en son yayında yapmıştım.
Aynen.
Bayram arifesinde herkes denedi. Deneyenler şey diyor, hiç kimse inanmadı onun tek tek açılmadığına. Çok güzel oluyor.
Aynen. Hı hı.
Hamurunu tutturursanız, o katlamaları doğru yaparsanız baklava gibi.
Evet, aynen öyle.
Tek tek açma baklava gibi oluyor.
Çok hani böyle şey isteyen bir hamur değil yani.
Hı hı.
Kendini gösteriyor.
Bir de şey güzel bir hamur.
Evet, yumuşak.
Reçetesi değil mi?
Aha.
Ben merdaneyle açacağım. Bir de
Hı hı.
Buyurun.
tepsiyi de şuraya alabilirsem. Çok yuvarlak böyle hani bazıları diyor ki ben börek açamıyorum, ben baklava açamıyorum.
Hemen yanında.
Hı.
Yani bu tarifi herkes deneyebilir, yapabilir yani.
Değil mi? Aç, evde yapılabilecek malzemelerle şu an ekranda bizi izleyen kıymetli izleyicilerim yapabilir.
Evet. Evde herkes yapabilir. Hı hı.
Hamurları açarken bir Malatya gelsin mi?
Sevcan yağlıyorum.
Evet, bence de gelsin. Evet evet.
Şimdi sessiz kalmayalım hamur açılırken.
<laughs> Aynen. Şey, çok imrenmiştim. Bir tane konuğunuz vardı yine sizin yörenizden, Boşnak yöresinden.
Heh.
Ne kadar Boşnak şarkıları çaldınız. Serpil Hanım'a dedim ki Serpil Hanım lütfen Malatya şarkıları olsun.
<laughs>
Ay kurban olurum. Olsun. Rejim bana göndersin şimdi hamurları açarken.
Aslı'nın olduğu gün galiba.
Evet evet.
Malatya ma. Ay, benim sesimden dinlemek istemezsiniz. Birazdan geliyor hoca.
<laughs> Ay tövbe yarabbim.
Ne yapayım işte, izleyicime de kıyamıyorum aslında da.
Burada şimdi Sevcancığım yağladım.
Evet.
He, zarf gibi katladık.
Hı hı. Böyle bir bekleme süreci var.
Ee, iki tarafı katladık.
Hı hı.
Uçtan önden katladık ve aralarına nişasta koyarak bu katlama işlemlerini gerçekleştirdik kıymetli izleyicilerim.
Evet. Hı hı.
Bunun işi yok.
Evet.
Bunu da alayım ayağının altından.
Ha, onunla işim yok canım.
Sen rahat çalış.
Onu da en son.
Hamuru zaten çok kolay bir şekilde açılabiliyor.
Hı hı.
Gördüğünüz üzere şekil alabiliyor.
Evet. Hı hı.
Ay,
Gayet başarılı.
Çok böyle yuvarlak açamıyorum, işte şey yapamıyorum derdi.
Aç, herkes açmak zorunda değil yuvarlak yani.
Yok yani. Aynen. Hı hı. Tepsinin.
İçimi böyle
Aynen.
şükür elhamdülillah.
ha.
Yani reji bu bakışım sana, size yani, izleyicilerime değil.
Hı hı.
Ya Malatya Malatya bulunmaz eşin diyorum, gidiyorsunuz bana ağlama, dağlama. Şimdi neyse gelelim sadede.
Şöyle.
Hamuru açtık, bak bunu gösterelim.
Hı hı.
İzleyicimiz şimdi burada bana bunu kızarlar.
Evet, gösterelim. Son beze çünkü.
He, son beze. Şimdi bunu buradan koyuyoruz nişasta, değil mi? En kıymetli izleyicilerim, ne yapacağız?
Ben sana yardım ederim.
Önce e, reklam dönüşünde şifreyi vereceğim. Sonrasında harika tariflerle devam edeceğiz.
Hı hı.
Hamuru açmıyoruz, böyle dinlendiriyoruz. Birazdan açılımı sizlerle olacak.
Hı hı.
Kısa bir reklam arasındayız. Merhabalar, geliyorum.
Evet.
Hemen oradayım.
Biz de bu arada Nermin son katını yapmaya devam edelim.
Tamam, onu siz açın, hemen geliyorum.
Devam edelim.
Hadi Sevcan'cığım biz bunu son katını yapalım, atalım fırına.
Evet.
Ben poğaçamıza bakayım bu arada.
Aynen. Tamam.
Aman ne, şey Sevcan. Ne yapayım sana yardım ben nasıl edeyim?
Hemen. Ben bunu hemen açacağım.
Ha, son kat değil mi?
Evet, son kat. Bitiriyoruz böreğimizi.
Dört tane bezeyi katladık katladık.
Evet.
Sonra tekrar bir daha açtık onu nişastayla.
Hı, evet.
Aslında sekiz tane be, dört bezeyle yaptık. Kaç kat gibi olacak?
Ama çok katlı olacak. Bayağı katlı olacak yani.
Oo maşallah maşallah.
Evet.
Çıtır çıtır bir börek olacak.
Börek olacak inşallah.
Hadi bakalım. Sevcan ben bunları kapatayım mı sence?
Evet evet, kapatabilirsin. Hı, kuruyacaklar onlar ekmeklerimiz.
Kurumasınlar ha. Hoş geldin sunucu.
Nazara geldim.
<laughs> Ay.
Nazara geldim.
İş kazası iş.
Aynen.
Gel canım sunucum gel.
Oh, bugün Yüksel konuşamıyor kulağıma, tüh tüh tüh.
Nasıl üzüldük.
Çok...
Geliyor kız. Azıcık uzaktan geliyor. Konuş bakayım.
Ha, mis gibi oldu Sevcan.
He, geliyor vallahi. Uzaktan uzaktan ince ince geliyor.
Evet. Gel arkadaşım kesin.
Çok büyütmeye gerek yok. Tamam.
Ha.
Aha. Hemen hallettik.
Aman aman aman.
Bir şey söyleyeyim mi? Hamurun reçetesi nefis.
Her katına yağ sürdük. Hamur efsane, baklava gibi.
Vallahi.
Kat kat.
Ama tereyağı sürdük, evet. Bol tereyağlı.
Elde açma börek gibi olacak ama ha.
Evet. Elde açtık ama.
Şey, baklava formunda bir börek olacak.
Ha, tek tek. Ha evet, tek tek açılmış gibi, evet.
Su böreği gibi de oldu böyle bir pile pile büzüştü
Aha, aynen.
Şey, reçetesi çok güzel.
büzüştü.
Yumuşacık pamuk gibi bir hamur.
Aynen.
Hmm.
Bıçak alabilir
Dağınıkmış halım. Nazara
Al canım benim.
miyim?
geldim vallahi bugün.
Olsun, olsun bir şey olmaz.
Aha.
Ara sıra olur canlı yayın şeysi.
Evet. Aman bu da çıkmış.
Kenarını.
İlk şifreyi vereyim. Doğru söylüyorsunuz.
Evet, şifremiz.
İlk şifre Malatya'nın kayısısı olsun efendim.
Aa, <laughs> pek manidar.
Kayısı. Malatya kayısısı. İlk şifremiz Malatya'nın kayısısı. Böyle yazın ama Malatya kayısısı.
Evet.
Değil mi? Özel, güzel, çıtır çıtır.
Evet. Hı hı.
Oo.
Tamam. Üstüne tereyağını.
Şimdi ne yapacağız Sevcan?
Aman.
Şimdi sıvı yağ gerek kalmadı.
Güzelliğe bak.
Yağımız hani fazla olduğu için sıvı yağ eklemedim ben. Tereyağı. Kızartacak iyice, bol olursa daha güzel oluyor.
Ama
Evet. Muhteşem bir güzellik gerçekten. Kat kat olacak. Ben bu böreği daha önceden yapmıştım Serpil, hatırlıyor musun? Baklava börek diye yapmıştık.
ben evet.
Yapmış mıydınız?
Çıtır çıtır.
Evet.
Ama çok eskiden. Çok güzel oldu tekrardan gün ışığına çıkarmamız.
Bu arada şey, Sevcan'ın tereyağı falan da Malatya'dan gelme, biliyor musun?
Belli belli bol böyle ne derler içinde kaymağıyla birlikte bakar mısınız ya?
Evet, bunları da. Aha.
Ya yöresel olsun vallahi beş kuruş fazla olsun gerçekten.
Evet. <laughs> Aynen. Aynen.
O annelerimizin, o kardeşlerimizin, teyzelerimizin elinden. Şimdi senin eşin restoran işletiyor ya. O bilir yani.
Evet, evet.
<laughs> En tazesini isteriz, en güzelini isteriz değil mi
Ha.
Çorbayı ocağa koymadınız.
hocam? Müşteri çökelek ister, tereyağı tulum getiriyor musunuz böyle masaya?
Ee, şimdi alayım ben onu, fırına atayım.
Malatya'da mı yeriniz?
Evet, evet, Malatya'da.
Ben geleceğim. Söz.
Yani biz zaten söz almaya geldik Malatya'ya gelmenizi.
Tamam. Öyle mi? Serpil gidiyoruz Malatya'ya.
Bekliyoruz.
Vallahi ben gelirim, ben istiyorum.
Dur, şuraya da koymamışız.
Sizin yerde gün yapalım. Kadınların hepsi o gün gelsin.
Yaparız. Eşim zaten düzenliyor ara ara.
Tamam.
Ee,
Bak beni çağır, imza günü
Aa,
inşallah.
yapalım orada.
Kadınlar Günü mü düzen yapıyorsunuz?
İnşallah. Kadınlar Günü yapıyoruz.
Ama geliyoruz biz, tamam.
Tamam. Tamam.
Sevcan bu kaç dereceye gitsin?
Çok da severler kız, hatırlıyor musun?
Yine yüz yetmiş yüz seksen derece.
Kartepe'de yürüyemedik.
yüz seksen.
Aynı.
Vallahi muhteşem olacak.
Aha, aynı.
Malatya'ya da geleceğim.
Evet.
Ben ülkemin her köşesini gezeceğim artık.
Hoppa.
Her köşeyi gezeceğiz. Bakayım.
Nermin börek konuşuyor konuşuyor, nefes de alıyor. Bak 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 bak.
Halil hocam gel. Gel.
Sevcan alıyorum böreği, nefis.
Halil hocam gel, kurban olayım maşallah.
Alabilirsiniz, evet. Elim hamurda, gelemiyorum.
Seni fırına sokamayız, git buradan.
Çek çek çıkar, çocukların canı çekti Serpil. Birazdan yedireceğim anne. Az kaldı, bekleyin.
Bekleyin, Nermin anneniz getirecek size. Haydi.
Kıskanıyor size. Kıskanıyor, bildiğin kıskanıyor benimki.
Dur. Ama yok ki kıskanacağım be.
He bak.
<laughs> Oyarım, gözünüzü oyarım.
Bak küpe takmış, yakışmış küpe de.
Kime? Halil'e mi?
Kameramanımıza. Yok.
Ha onda vardı, hep vardı onda.
Şimdi fark ettim ben.
Ay alamıyorum Nermin, tepsi kaçıyor.
Ay Zafer'den sonra küpeyi fark ettim.
Şey ha.
Halil de takmış küpe.
Ama.
<laughs> Düşünemedin değil mi Halil de küpe? Ben de düşünemedim. Düşündün mü Halil Bey takmayı küpe?
Oba. Yok bizim arkadaşlar var. Bak şimdi ne güzel.
Bak bak bak.
Gençler takıyor abi.
Karizma ya bizim kameramanlar bak.
Utandıran hani.
Şu an ekrandasın. <laughs>
İsim akrabalara el salla.
Ona kağıt alalım.
Halil hocam hiç küpe takmayı düşündün mü? Adam gülmeye başladı direkt.
Düşecek şimdi aşağı.
Ben böyle çevreme enerji dağıtıyorum efendim.
Tarzıma uymuyor diyormuş.
Bak benimle çalışmak çok kolay aslında. Uyuma suyuma.
Şimdi
Başka bir şey yok.
biz ekranda izlerken Halil Bey'i de çok merak ediyorduk sizi.
Düşündün mü?
Düşecek.
Aman ne dedi? Ne dedi? Ben düşündüm de dedi babam düşündürtmedi dedi. Ya bir de böyle babalar var.
Aa tabii. Tabii. Bak ne dedi duydun mu Sevcan ne dedi? Biz dedi ekranda izliyorken dedi Halil Bey'i de çok merak ediyorduk dedi.
Evet, yakın çekimlerini yapıyor ya. Biz diyoruz acaba Halil Bey kim?
<laughs> İşte Halil Bey. Sen de bir nevi şöhret oldun.
<laughs>
Benim genellikle kamera görünüyor.
Halil abi.
Evet.
Sen de şöhret oldun bak. Herkes seni de merak ediyor artık.
Sevcan yanarsa koşa koşa geliyor oraya.
Bir de şimdi bugün küpeli çocuğumuzu merak edecekler.
Şeye göre geliyor bence, lezzeti beğendiyse Halil abi hemen yakın çekime giriyor.
Ha. Tabii bir de orada bir de orada vukuat varsa, yanmışsa, yapışmışsa,
Yoksa uzakta kalıyor. <laughs> Ha, evet, kaynamaya başladı.
Şimdi
Evet.
dökülmüşse.
kaynamaya başladık.
Aha.
Evet, Nermin'in Enfes Mutfağı devam ediyorken efendim biz bugün neler mi hazırladık? Malatya'dan gelen Sevcan Hanım bizler için eşsiz güzellikler hazırladı. Neler yaptık?
Maş fasulyeli salata yaptık.
Evet.
Mantolu kurabiye yaptık.
Evet.
Tereyağlı börek yaptık.
Evet.
Ee, çiçek poğaçamız.
Aynen.
Ee, çorbamız var. Tarhana, nazime.
Annemizin neydi Nazi? Nazime teyzemin.
Evet. Malatya'mızın meşhur kurabiyesi.
Evet ve
Ve vişne soslu yaş pastamız.
of vişne sosu çok güzel. Bir de patates salatamız var.
Patates salatamız var, yoğurt soslu.
Ellerine kollarına sağlık hayatım. Gerçekten çok güzeldi.
Teşekkür ediyorum.
Seni tanıdığımızda da çok memnun olduk. Eşine de teşekkür ederiz. Ee, geldiniz. Gerçekten her şey dört dörtlüktü.
Biz teşekkür ederiz.
İkinci şifreyi de sizden alalım. Ne diyelim?
Kayısı söylemiştik, Malatya kayısısı. Malatya'nın kayısının çekirdeği olsun o zaman.
Aa güzel oldu.
<laughs> Çekirdeği, evet.
Çekirdeği. Kayısı çekirdeği efendim.
Evet, çok faydalı.
İkinci şifremiz de kayısı çekirdeği oldu.
Evet.
Az önce e, reklam arasında bizim e, yapımcılar, yönetmenler mutfağa gelip şu börekten yediler. Var ya böyle bir şey yok. Kesinlikle kabartma tozundan bu kadar lezzetli bir tarif Yemediniz iddia ediyorum. Sevcancığım ellerine sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Kurabiye ise bakın mantoladık. Ee, yarısını kakaolu kurabiyeye, yarısını da şey bisküviye, yarısını da sade bisküviyle mantoladık. Ağızda dağılıyor. Yani bu eğer mutfakta varsa akşam uyuyamazsınız. Ara ara gidip ağzınıza atacaksınız. Bu bundan kurtuluşu yok. Ben bunu biliyorum. Bu çok yaramaz bir kurabiye.
Evet.
Yani kavanozda bunu saklayamazsın.
Çabuk bitiyor çünkü. <laughs> Evet.
<laughs> Aynen öyle. Pastanın tadını çok merak ediyorum. Sosu çok güzel oldu.
Evet.
Üstündeki vişnenin ışıltısı da harika. Yani bence bugünkü tariflerin hepsini şu an bizi izleyen kıymetli izleyicilerin mutfağında mutlaka yapacaklar. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sizin gibi girişimci ruhlu hanımları tanımaktan da mutluluk duyuyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İnşallah başka bir yerde yine e, burada da buluşalım.
İnşallah.
Gelin yani bir günde Malatya'ya özel yemekler yapalım.
İnşallah. İnşallah. Ee, söz verdik. Tekrar geleceğiz.
Teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
İnşallah.
Var olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim bugünün de sonuna geldik. Ne diyorduk? Ee, her zamanki gibi evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur. Soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü günümüz de bugünkü kadar renkli ve güzel geçsin. Ufacık şeylere takılmıyoruz. Rabbimin bize sunduklarıyla yetinmeye çalışıyoruz. Bir de diyoruz ki şükür. Elhamdülillah. Daha ne olsun efendim, ayaktayız, sağlıklıyız, sizlerleyiz. En güzele de emanet ediyorum. Çünkü sizleri görmeden ölmek istemiyorum. Allah'a emanet olun.